Arkadaşlar, yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Discord'a gelen bir yenilikten sizlere bahsedeceğim. Dün Discord'un yedinci kuruluş yıl dönümüydü, doğum günüydü yani. Ve buna özel Discord e, masaüstü uygulamasına ve web versiyonuna Parti Modu adında bir e, özellik getirdi. Bu parti modu da Discord'da eğlenceli hale getiriyor. E, ana hatlarıyla anlatacağım olayı size. Parti modunu ilk önce etkinleştiriyoruz. Fakat dikkat etmemiz gereken bir konu var. Erişilebilirlik ayarlarında azaltılmış hareketlilik kapalı olanlarda bir uyarı verecektir Discord. Ee, şöyle bir uyarı olacaktır ki bu ekran sallantısı ve e, konfeti e, azaltılmış hareketlilik açık olduğundan dolayı etkin etkisizleştiriliyor. Çalışmıyor yani. O yüzden onu kapatıp da deneseniz, eğer gerçekten bir hastalığınız olduğu için kullanıyorsanız o ayrı tabii, ama öylesine kullanıyorsanız kapatın, daha iyi oluyor. İlk önce e, asıl bahsedeceğim yer başarımlar zaten. Önce bir e, özelliği tanıtayım. Nedir ne değildir tanıtayım. Daha sonra da bütün başarımlar, bakın ben de açık böyle anlatacağım hepsini. Bütün başarımların nasıl yapıldığını anlatacağım. Sıkı bir araştırmayla geldim. Ve karşınızdayım. Emek verdim yani bu video için. O yüzden lütfen aşağıdan e, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bunu da araya sıkıştırdığımıza göre geçebiliriz. Öncelikle bir uyarı yapmak istiyorum. Bu etkinlik pazartesi günü bitiyor. Ve de muhtemelen Discord e, bir e, rozet verecek burada bütün başarımları tamamlayanlara, ama emin değilim. Öyle bir söylenti dönüyor. Hani muhtemelen doğrudur. Çünkü olması gereken o bence. Çünkü o kadar başarım yaptık yani. Bir zahmet bir tane ödül versinler. Bir tane de çok komik bir şey var. Bakın şurada ücretsiz ödül almak için tıkla diyor ya. Onu göstereceğim. Acayip sinir bozucu bir şey bu arada. Komik de biraz ama neyse, konu o değil. Şimdi denemek için bir tane sunucu açtım ben. Bakın şimdi. Ee, burada sağ alta dikkat edin. Şurada çıktı combo yazıyor. Bakın burada yazdığım şeyi karakter, yani karakteri ve kombomu ölçüyor. Hızlı hızlı yazdığım zaman yani bakın şöyle hayvan gibi bağırmaya başlıyor bakın. Birazdan bağırmaya başlayacak. yedi combo yapacağım. Ve konfetiler falan çıkıyor bu arada. Gayet güzel bir efekt olmuş. Evet, gördüğünüz gibi kulak tırmalayan bir tezahürat sesi çıkıyor. Neyse, şimdi ben bunu niye gösterdim? Bütün başarımları bu özellik üzerine kuracak. Tabii ki daha farklı özellikler var. Mesela görüntülü aramadayken konuşanın görüntüsü titriyor falan filan ama e, onlar asıl önemli mevzu değil. Asıl mevzu burada, başarımlarda.
İlk önce e, ben bütün başarımları araştırdım. Nasıl yapacağınızı da biliyorum. Bana güvenebilirsiniz. yüzde yüz doğru bilgidir. Fakat başarımları yapmadan önce eğer bu özelliği hani Discord'da hani bu özellik gelmeden önce daha önce hani girmediyseniz ve ilk defa girdiyseniz e, uygulamayı bir yeniden başlatın. Yoksa olmuyor. Gelmeyebiliyor başarımlar. Yeniden başlatın siz şu sağ altta e, simge bu, e, durumunu da kapatın oradan. Quit Discord deyin, tekrar açın. O zaman oluyor. Şimdi ilk önce sıra sıra başlayalım. Bakın en kolaylardan en zora doğru gideceğim. E, normalde burada hepsi görünüyor çünkü ben hepsini açtım. Fakat birçoğunun altında böyle soru işaretleri var. Zaten işin zor ve sinir bozucu kısmı da o. Şimdi ilk önce bu şey açık mı başarımı? En kolay parti modunu etkinleştir. Bu zaten en kolayı, parti modunu açınca geliyor. Bir aç, bir kapat, aç şeyde parti modunu kapatınca geliyor, geri açınca geliyor. Daha sonrasında beni mi aradın başarımı var. Burada da herhangi bir chatte birinden bahsettiğiniz zaman geliyor. Burada da Discord bildirim sesi e, başarımı da bir, bir kişiden bahsettiğinde geliyor. Bunlar en kolaylarıydı. Şimdi biraz daha zorlaştıralım. Ha pardon, bir tane daha çok kolay var. Ee, daha farklı adında bir şey var. Sallantı yoğunluğunu şuradan arttırıyorsunuz. Bakın ayarlar var. Sallantı yoğunluğu da şurada bakın şöyle. Bunu işte arttırdığınız zaman böyle oluyor. <clears throat> Tekrar geliyorum başarımlara. Şimdi daha zorlara geliyoruz. Ee, şu bitti, şu bitti. Ha şundayız. Belaya hazır olun başarım. Bunu nasıl yapacağız? Geliyoruz herhangi bir chat'e. Combo iki yapıyoruz. Az önce göstermiştim zaten. Bakın bir. Sağ alta bakın iki. Tamam, combo iki yaptık. Şu an bunun sizde gelmesi lazım. Bunun çözümü bu şekilde, yapım bu şekilde. Ben şu an yaptığım için zaten o animasyon çıkmıyor tekrardan. Fakat böyle yani bakın zaten hepsi yapılı duruyor. Daha sonra e, iki, dört, beş tanesi bitti. altı tanesi bitti hatta, yedi. Tamam, şimdi sekiz değil. Bu sefer de iki değil dört combo yapacağız. Hepsini tekrar tekrar göstermeyeceğim. Zaten olayın mantığını anladınız. Bakın dört, beş ve yedi combo yaptığınız zaman sırasıyla zaten olmuş oluyor. Şimdi bir tane kaldı. Diğer kalan hepsi zaten aynı ve onların bir formülü var. Zaten hepsi birden geliyor. Şimdi ilk önce şunu göstermek istiyorum. Ücretsiz ödül almak için tıkla. Bu çok troll bir şey arkadaşlar. Link var bakın. Altında bakın tıklanıyor. Diğerlerine tıklanmıyor. Bunların link var. Göstereceğim şimdi. Ama öncelikle nasıl açıldığını bir göstereyim. Tebrikler üçüncü yarışçısınız diyor. Ee, şöyle geliyorsunuz. bir, iki, üç, işte dört, beş falan filan. Onu e, çıka çıka parti modu menüsüne yüz kere girdiğiniz zaman bu başarım da geliyor.
Şimdi gelelim kalan diğer şeylere. Kaydırmalı bulmaca, Elite Hacker, animasyon hayranı, en iyisi olacağım, seksenler pop, zamanda yolculuk, Klondike'in telefonu, bir taşla iki kuş ve uşağımı taşımış adlı başarımların hepsini sırayla şu şekilde yapacaksınız. Bakın hepsini şöyle not defterime, e, metin belgesine aldım. Bakın e, İngilizce versiyonu bu yazıyor çünkü gerek İngilizce gerek Türkçe sitelerden, videolardan, YouTube'dan araştırdım. Karşınıza hazırlıklı geldim yani. Gördüğünüz gibi burada numaralar var. Şimdi biz az önce ne yapmıştık arkadaşlar? Size göstermiştim. Bakın sağ altta sayıyor ya ne kadar yazdın işte yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı diye gidiyor şu anda. kırk, elli oldum. Bunu şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Sırayla hepsini şu sayılara tutturacaksınız ve enter diyeceksiniz. Yani mesela travel through time diyor ki zamanda yolculuk başarımı. Bakalım hangi başarımmış. Parti modu diyorum. Geliyorum. E, mümkün olduğunca da hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Zamanda yolculuk saatte seksen sekiz mil diyor. Zaten ipucuyu vermiş burada ama işte ki tamamlamadan önce soru işareti olacak burada. seksen sekiz yazıyordu zaten arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. E, rastgele işte nokta bile koyabilirsiniz. Bakın seksen sekize kadar gidiyoruz. Gidiyorum. seksen sekiz yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz deyip bunu tıkladığınız zaman oluyor arkadaşlar. Ee, ben şu an zaten yapmıştım dediğim gibi, tekrar tekrar söylemiyorum. Dediğim gibi öyle oluyor. Bu numaraların hepsini de dediğim gibi yaptığınız zaman arkadaşlar, e, bütün başarımlar açık olmuş oluyor. Yani zaten bunun, e, bundan öte bir başarım da yok. Yani dediğim her şeyi yaptığınız zaman bütün başarımları aşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bence, e, Discord'da bir canlılık katan gayet de güzel bir güncelleme olmuş. O zaman, e, ne diyoruz? İyi ki doğdun Discord diyorum. Mutlu yıllar ve nice senelere. E, iki bin on beş yılında, bundan tam yedi sene önce sanırım kuruldu Discord ve de o zamanlar, e, TeamSpeak vardı, Skype vardı. Bütün oyuncular onlarla konuşuyorlarmış. E, ve bir gün Discord çıkıyor ve hepsini tahtından indiriyor. Böyle de bir, e, gücü var işte Discord'un arkadaşlar. E, daha da Discord'u tahtından indiren bir uygulamanın zor çıkacağını düşünüyorum. En azından bir hmm, on yirmi sene daha Discord'un iletişim aracı olarak kalacağını düşünüyorum. Çok çok iyi bir yazılım çıkmazsa tabii. Belli mi olur, teknoloji her geçen gün gelişiyor. Daha da iyisi çıkamaz diye bir şey yok asla diyorum.
Ve de arkadaşlar bu videoya gerçekten emek verdim. Gerek araştırmalarımı yaptım. Ee, genel hatlarıyla anlatabilmek için. Gerek bütün başarımlarımı çekimi için işte dolaştım. Bir sürü sitede dolaştım. Araştırdım. Sizlere ulaştırmak için. Ve de gördüğünüz gibi ortaya bu video çıktı. Eğer size yardımcı olabildiysem ve videomu beğendiyseniz ne mutlu bana. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.